Kristal Karlar Diyarı çok özel karın olduğu ve tesislerimiz de dünya çapında. Tabi bu sene Allah'a şükür bereketli bir kar yağışı oldu. Sezonu çok iyi geçirdik, geçirmeye devam ediyoruz. Otellerimiz özellikle yarı yıl tatilinde doluydu. Şu anda otelci arkadaşlardan aldığımız bilgiye göre yüzde doksan beş civarında doluluk oranımız devam ediyor. Devam edecek gibi de gözüküyor. Hafta sonu tabii ki tüm misafirlerimizi burada ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hafta sonu biraz daha yoğun oluyor. Arkadaşlarımız bu yoğunluğu azaltmak, insanımızın daha keyifli, daha mutlu kayak yapması için her türlü çabayı gösteriyorlar. Şu an pistlerimizde herhangi bir sıkıntı yok. Her akşam araçlarımıza ezme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bir sezonun uzatabildiğimiz kadar uzatacağız. Herhalde biz Mart'ın sonuna kadar sezon uzayacak gibi gözüküyor. Rabbim tabii bereketli kar yağışı verirse bu biraz daha uzar. Gelen insanımız mutlu, otelcimiz mutlu, bizler mutluyuz. İnşallah Kristal Karlar Diyarı'nın keyfini tüm insanımız, yerli ve yabancı tüm insanların yaşamasını istiyoruz. Burası doğa harikası bir cennet. Buranın sarıçamların arasından kaymanın keyfini ender bulabilirsiniz.
Ee, Bursa'dan geldik e, Kars'ı dolaşmaya, gezmeye ve kayak yapmaya. Bursa'da da kayak yaptık. Çok farklı yerlerde de kayak yaptık ama Sarıkamış'ın manzarası, doğası, e, Kars'ın e, gezi, kültür teması çok daha güzel. E, bilmeyenleri, tanımayanları da e, Sarıkamış'a bekliyoruz.
Bu doğa güzelliği, bu kar yapısını e, sindirerek e, keyifli bir tatil yapmalarını istiyoruz. Herkesi Sarıkamış'a bekliyoruz.